Yardımına ihtiyacım var dostum, bırak onu gitsin. Let it go, let it go. Milleti hastaneye yetiştirme görevi. Bu ne ya?
Spider-Man?
Don't worry, I'm taking him to a hospital.
Özür diliyorum, anlatmayı unuttum. <laughs>
Tabii efendim.
Bana kırayımla gelin. Ben de her yeri kırayım. Nasıl espri?
Go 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 Spidey! Spider-Man'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Süper bir like bekliyorum sizden sevgili gençler. Allah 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 Allah. Sevgili Miles'la Miles'la batan geminin içerisindeydik en son.
I'll get you out!
Seni buradan çıkaracağım dostum. İzlemeyenler önceki bölümleri izleyebilirler. Zaten bir hatırlatma yapayım. Biz normalde bitirdik gençler. Fakat sizlere ankette sormuştum.
Stay calm!
Full güçlerle bu Spider-Man'ler çok güçlü.
I'll find another way.
O şekilde tekrar başlamıştık. Evet.
Electrical access.
L bir R bir.
Sounds promising.
Allahu Ekber. İşte bu. Hobeley. Geliyorum dostum, beni bekleyin. Selam.
Oh, Pete's got eyes on Scorpion. These guys have no idea who they're letting out.
What? Ya geliyorum. Geliyorum, bekle.
Still here! Promise!
Söz veriyorum.
Oh, come on, backup power.
Seni kurtaracağım.
Be here.
Ya bak <laughs> gençler, böyle bakıyorum yalnız. <laughs> Siz de böyle izleyin telefondan.
Sweet!
L bir güç. L bir zum zum. Ah, vallahi başım döndü. Bilmeyenler için iki karakterimiz var.
Water's rising.
İki tane Spider-Man'imiz var.
Can't get back the way I came in.
Bir tanesi sevgili Miles Morales.
The electrical current is powerful in here.
Biraz da eğlenceli, komik ve elektriklerle işi var.
Even I can feel it. I can't let it get to that guard.
Diğeri de Peter Parker.
This amount of electricity will fry him alive.
Peter Parker. Allah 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 Allah. Geldim dostum, kurtarmaya geliyorum seni. Selamun aleyküm. Hop.
I need you to stay away from the water, okay?
Sudan uzak durmam lazım çünkü ben elektrikten şey yapıyorum, güç alıyorum falan. Ay! Aha, akrep geldi. No, kuyruğunu kopartacağım senin kuyruğunu böyle var ya. Ay, aa değdi vallahi. Değdi değdi. Zehrini kesin şey yaptı. Ama seni kurtarmıştım. Gerçekten mi? Al o zaman. Kedi çok güzel değil mi gençler? Bu kostüme bayılıyorum ya. Kediye de arada bakın tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Aha. Ha, hani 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 halüsinasyon görmeye başladım. Hani onun doğrusu ne gençler ya? Halüs... Aa babam. Babam? Yok, bu bir halüsinasyon. Hani bu bu gerçek değil bu.
This isn't real.
Aa, hayal görüyorum galiba. Vallahi aha. Avcılar geldi no.
We have eyes on Scorpion.
Akrebin üzerinde gözlerimiz dedi. Biz suyun içindeyiz. Ne oluyor be? Sen bir süper kahraman mı olduğunu düşünüyorsun? Her yere çarptım. Allah kafam acıdı.
Ya da pes etmeyi bilmeyen birisisin diyor. Pes et diyor artık diyor. Pes et. Pes etmeyeceğim. Miles. Anne.
Really?
Bak bak gençler. Annem Hayley sevgilim.
It's not safe.
Sevgilim. Oraya girme, orası güvenli değil. No. No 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 no. Aha bu sefer de şey çağırıyor. Gecko çağırıyor.
So peaceful without Miles.
Selamun aleyküm.
Now that you're Spider-Man, I don't have to worry anymore.
He, şimdi Spider-Man oldun bizi unuttun diyor. Toton kalktı büyük ihtimalle diyor. Allah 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 Allah.
Time's running out, Miles.
Zaman azalıyor. Anne bekle beni anne. Anneciğim ver elini. Ay. Ve boğuluyorum. Peter Parker kurtarsana beni. Ne oluyor be? Ay. Hani rüyada düşersiniz ya gençler. Bir an böyle ayağınız seker falan. Öyle uyanırsınız. Onun gibi oldu. Buradan çıkmam lazım bir şekilde ve onları bulmam gerekiyor dedi. Aa, Allentrik. Nice. Aferin be Miles. Güzel. Kendimi oradan kurtarttım. Beni buradan çıkarın diyor. Aa şey Lee Lee. Lee gençler, Mister Negatif. <laughs> Spider-Man. Lee. Babamın katili Lee. İntikamım geliyor. Neyi bekliyorsun ha? Bu böyle olmaz. Aha. Ne oluyor? Kontrol edemiyorum güçlerimi. Oy. Aha avcılar geldi.
Clear.
We got him.
Aha birini yakala. Aa şey Lee'yi götürüyorlar. Aa yok, Lee düşmüş. Güzel.
No, Lee!
No Lee. Yo götürüyorlar, ben düşmüş sandım.
You cannot escape!
Kaçamayacaksınız. Aksiyon başlıyor gençler, hazır mıyız? Çok kızdım şu an. Şundanım var mı, yok. O zaman sana şundanım var.
What is this? Venom power. Oh, you can barely control it.
Zar zor kontrol ediyorum diyor.
Spider-Man! They got Lee!
Gençler.
Scorpion two, I'm after them now.
Ay nice finisher.
Miles, do you think you can handle Lee? I can turn around right now.
No, I got this.
Al bakayım.
Go on.
Hop kaçtım.
Are you sure?
Can't let him near my family again.
Uy, perfectoydu. Ne yapacağım ben ya?
Not after what he did to my dad.
Amacım ne acaba?
I have to protect them. They need me, man.
Dur dur.
Nothing will happen to your family.
L bir L bir.
Nothing. You got this. I'll be back soon.
Gel. Gel seni birazcık seni birazcık to, to, tartaklamak istiyorum şöyle. Al. Bazen de gençler böyle sade dövüşü çok seviyorum. Yumruk bilmem ne combo. Yani öyle finisher'lardan ziyade. Lee'yi bana bırakın. Ay çok güzel. Gelin buraya. Nereye gidiyoruz? He? Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz siz? Uy.
Aha Lee düştü. Oy kafama. Ya ben sizi var ya. Bekleyin bekleyin. Aha gemi gemi. Ne oluyor be gemi? Gemi gidiyor gemi. Gemi gidiyor gemi. Bize doğru geliyor, kaçın oradan. Aha doğuş var doğuş.
You stay right here.
Şöyle yapacağım gençler, dikkatle izleyin şimdi. Bak. Hop.
You're not taking him!
And you are naive. They are out.
Ya neler yapıyorum ya.
Let's see you try!
Baba bak. Oy. Gel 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 sana. Sana da bir finisher'ım var. Kedim nerede? Kedim oradaymış. O zaman alın size light chaining. Nice. Ya şunları almam mı gerekiyor acaba? Ya sen kime vuracağını sanıyorsun ya? Hayır sen kime vuracağını sanıyorsun? Al. Gel gel. Sana finisher'ım var. Kedili finisher niye çıkmıyor ya?
I don't know who you are, but you messed with the wrong city.
Kedili finisher istiyorum. Uy mükemmeldi. Bir de şundanım vardı.
And you think I'm naive?
Dur kaçayım, kaçamadım bir an. Nice. Light chaining. L bir bir. Dur dur kaçtım. Nice. Mükemmel bir kaçış. Gel bakalım sen buraya. Yaratık. Light chaining. Lee.
I think that's all of them.
Sanırım hepsi bu kadardı diyor. Aha. Avcıların başı geliyor, avcıların başı. Kutup ayısı geliyor, kutup ayısı. Tipe bak Allah için ya. Aha. No. Ay. Aha gemi milletin üstüne duruyor.
Spider-Man!
Spider-Man Peter.
Things just went from bad to East River on fire bad.
İşler kötüye gitti diyor. Çabuk buraya gel diyor.
Well, okay. I'm on my way.
Kaçın oradan, kaçın.
We'll deal with Scorpion later.
Scorpion'la sonra uğraşırız dedi. Kurtarmaya geliyorum seni dedi. Aa ya siz ne işiniz var orada ya? Haydi Spider kurtar onları çocuğum.
I got you!
Haydi.
Hang on to something!
Hadi bir şeylere tutunun. Allah! Motoru da çalıştırdım. Ay uçuşa bak. Aha Lee'yi götürüyorlar ya. Oh no. Gelin buraya, nereye gidiyorsunuz? Aferin ulan Miles.
Lee's not going anywhere!
Lee hiçbir yere gitmiyor, tamam mı? O zaman sana al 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 al. Oo baby. Mükemmel.
No, no, no! That propeller. Run! I'll stop it!
Durdurdum durdurdum durdurdum.
I'm here, guys! I got you!
L bire bir. Aa. Aha geldi gene bir tane. Ay aksiyone.
Lay off me so I can stop that propeller.
O zaman gençler bana bunu yaptırtmayacaktınız. Selamun aleyküm, benim adım Miles. <laughs> Sen kimsin oradan, gel buraya gel. Gel seni, seni bir finisher'layayım.
I'm gonna web that propeller with these guys beating on me.
Uy çok tatlı. Çok tatlı bir finisher'dı bu. Tamam mı? Şuradaki arkadaşı bir çağırabilir miyiz yanımıza? Sana da finisher'ım var. Üf, gülü gülü. Ha, örümcek hislerim. Kim götürüyor Lee'yi? Hayır Lee, sakın suya düşeyim deme. Bir şey yapamıyorum. Aa, Lee kurtuldu. Hangi Lee? Bruce Lee. Ho! Gemi tekrar çalıştı. Miles bir şeyler yap. Miles. Peter aferin sana. Beyaz Peter. Beyaz örümcek.
You are just gonna let me die.
Sen beni sadece ölüme terk ettin.
You don't know what you took from me.
Benden ne aldığını bilmiyorsun. Aha. Avcılar. Aa, pis avcılar. Bak ya. Gidemezsin, gel benimsin. Hiçbir yere kıpırdayamazsın.
Spider-Man, let him go!
Miles bırak onu. Gitmesine izin ver. Oha. Titanic. Titanic geldi aklıma.
Spider-Man, I need your help!
Yardımına ihtiyacım var dostum, bırak onu gitsin. Let it go, let it go, let it go. Aferin be Miles be. Sen var ya. Al bakalım. Güle güle pervane. Doğru olanı yaptın Miles. Doğru olanı yaptın dostum. İnsanları kurtardın. Mahvetti ortalığı, şuna bak. Avcılar ne kadar baş belasıydı ya.
First responders are on site now, at least.
Evet şimdi de gençler sevgili Peter Parker.
Police are still fishing, but there's no sign of them. Any luck upriver?
Polis hala bunların peşinde ama henüz bir iz yok dedi.
Nothing but debris.
Aa, ikimiz birden gidiyoruz. Yay, çok güzel sahne.
Who were those guys?
Bu adamlar da kimdi be diyor.
Whoever they are, they're packing some serious tech.
Ama çok ciddi teknoloji ekipmanları vardı diyor.
And now they got all that, plus Scorpion and Lee.
Kimlerse artık diyor.
Hey, whatever they're planning, we'll find them.
Hem Scorpion aldılar hem de Lee'yi aldılar. Ne planlıyorlarsa onları bulacağız ve onları durduracağız dostum.
We'll stop them.
Yeah.
Evet evet evet. Tabi tabi tabi. Tabi efendim. Tabi efendim.
Pete.
When I saw Lee inside that ship,
Lee'yi o tankın içinde gördüm. Güçlerim onlar...
You think his energy got entangled with yours?
Sence senin enerjin onu, onu görünce mi coştu diyor. Bilmiyorum dostum. Bir şeyler oldu diyor. Kontrol edemedim kendimi diyor.
Volatile.
Biraz diyor volatile hissettirdi diyor öyle diyor.
Wherever Electric Blue came from, it saved the day back there. Hey.
Ya, o Lee gençler işte bilmeyenler için babasını polis var diye babasını öldürmüştü.
We'll put Lee back where he belongs.
Tabii onun içinde bir intikam ateşi yanıyor. Ona da sıra gelecek diyor, merak etme diyor.
Don't leave me hanging.
Hadi dostum. Hadi, hadi dostum. Kedi de var bak gel.
I'll soak over here.
Meow.
Not on my watch.
Meow.
Come on.
Ya kedi deyince bizim kedili bir oyunumuz vardı.
You're too much, man.
Bak onu bitirmedik ya. Sonuna geldik, onu bitirmedik, öyle kaldı o. Evet, Peter attı kendini. Ve pardon, Miles attı kendini aşağıya ve sevgili beyaz Venom dayan dedi. Aa, Miles oynayacağız herhalde hala. Miles oynamak daha zevkli ya benim gözümde gençler. Aa, ne oldu? Ha dur, level atlayacağız herhalde. Lütfen atlayalım.
Hey, Miles.
Onu bekliyorum.
Getting used to hearing that voice lately.
Boş ver, o konuşmalar önemli değil gençler.
Dropped you a pin.
Sıkıntı yok. Aa, bir şey de atlamamışız ya.
Wanna come through?
O zaman
Yeah, Uncle Aaron.
What? Too busy to visit the fam?
selamun aleyküm.
Nah, I was just giving you space after you got out.
Aksiyona dalacağım. Şu aksiyona bir dalayım. Bir şeye bakmak istiyorum sadece.
Afraid of heights? Come on, let's take a look. Unless you... Uh-oh.
Spider-Man! Get the web slinger!
Alın bakalım. Alın bakalım.
We're ending this now.
Al.
Close him out, Spidey!
<laughs> Çok iyi değil miydi? <laughs> Her yerden bir şeyler geliyor ya bak. Gel buraya.
Stop fighting us!
Gel buraya. Al.
Please, I need help!
Şunları toplayınca ne oluyor bakayım? Ha, enerjim fulleniyormuş. Ben daha yeni fark ettim onu. Tipe bak, tepe taklak indirmişim aşağı. <laughs> Şş, alo. Al. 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 Al sana. Seni gidi pis düşman. Tamam, seni kurtardım hanım abla. Hanım abla iyi misin?
I can swing you over to an ambulance. They'll fix you right up.
Hadi seni şeye götürelim.
Thank you so much, Spider-Man.
Teşekkür ediyorum Spiderman. Sen de olmasan ne yapacağız bilmem ya.
Thought I was done for.
İşim bitti sanmıştım. Bu terbiyesizler diyor beni diyor. Allah Allah. Bu abi ne yapıyor? Selamünaleyküm abi. Ne satıyorsun? Amerika'da da bunlar ne kadar meşhur ya böyle. Açıldık diyor. Şşt, ama hiç hareket hareket yapmıyorsun ki. Bir amuda kalk bir bir şey yap. Abla siz niye iki kişi aynı şey giydiniz ya? Kızılay mı dağıtıyor bir yerlerde?
Guess I just got promoted. Yay!
Benimle konuşmak isteyen yok mu ya? Hanımefendi, abi ben sizi hastaneye bırakmadım mı?
Another day, another disaster befalls our beautiful city.
Aa, bana merhaba yapıyor. Ben de ona nasıl merhaba yaparım?
And guess who's to blame?
Nasıl merhaba yaparım?
In what should have been a routine prison transfer, the Spider-Men felt the need to inject themselves into a situation that was already being handled by the proper authorities and completely botched it.
Yapamadım merhaba falan. O konuşuyor gençler. O konuşma önemli değil. Tamam pekala. O zaman Allahu Ekber.
A new group of mercenaries made their presence known. Spider did nothing to impede them.
Ha bak şurada havai fişekçiler vardı. Hatırladınız mı havai fişekçileri?
Had law enforcement been allowed to do their jobs, these criminals wouldn't be in the wind right
Baba bak. Bak. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz siz burada gençler?
Hey, either one of you guys have a permit about?
Yasak değil mi ya? İzin aldınız mı bunun için? <laughs> Aha.
Ah! Whoa!
What?
Mike! Mike!
Mike.
He's still breathing, but I'll get him to a hospital.
Elinde patladı değil mi bomba? Elinde patlar tabi.
I knew those fireworks looked shady. Is he gonna be okay?
Ya.
I think so. Looks like he's just unconscious, but I'm not taking any chances.
Hastaneye yetiştirelim. Nerede hastane? Milleti hastaneye yetiştirme görevi. Bu ne ya?
Where am I? Spider-Man?
Don't worry, I'm taking him to a hospital.
Özür diliyorum, ağlatmayı unuttum. <laughs>
Also, for obvious reasons, I gotta tell you personal fireworks are illegal in New York.
Adam da şaşırdı. Spider-Man ne yapıyorsun diyor.
Got him.
Ses çıkartma. Acımayacak.
Someone over there? Here we go. Get
Aksiyon başlasın bebeğim.
Hey guys, I just wanted to warn you about some shady characters selling bad fu- Yo, wait a second.
Hareketi gördünüz mü? Aa bak bastım almadı.
Spider's here! Call the boys!
Al bakayım sana.
We ain't losing this shipment!
Gel. Dur gençler. Bir şeye basacağım, basamadım bir türlü. Gel. Gel gel. Ya siz benim enerjimi mi götürdünüz? Al. Sadece bir şeye bakmaya çalıştım, bakamadım. Hemen de bundan fayda sağladınız. Neredeyim acaba şu an? Şu an nereye gittim acaba? Baba tipe bak. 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 Al sana görünmezlik finisher'ı. Al sana bir finisher daha. Uy. Evet. İsmimi bir daha söyle dostum. Çok hoşuma gitti ismimi söylemen. Dur. Dikkat. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hop kaçtı. Kim sıktı bana? Ya tamam ya illa. Ya şunları kullanmayayım diyorum illa. Orada ne oluyor? Ah. Yukarı gelsene bir. Gel gel. Aa yukarı niye çakamadım onu? Hah. Gel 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 gel. Gel gel bir daha gel. Gel. L bir L bir. Dur tamam bitmişler zaten. Ya arkadaşım bitmiyorsunuz mu siz ya? Gel. Hop.
Web you, Spider-Man!
<laughs> Neredeyim acaba? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Niye bunu gizli öldüremiyorum mesela gençler? Al o zaman. Al bakayım Toton'a. Var mı başka? Ay yazık şu var. Ona ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım bak.
Bir de şundan. Gülü gülü. Yalnız hala bitmemiş bunlar. Neredeler? Düşman. Ya nasıl bitmiyoruz ya? on saniyelik iş bir buçuk saattir. Ya burada mısın? Al. Kedili finisher istiyorum please ya. Niye çıkmıyor kedili finisher?
The fireworks. They're lit.
Aa, şuraya gitmem lazım.
Uh, the river. I can chuck them.
Ne bir ne bir? At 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 at. River at. Çok güzel. R bir. Nice. New York uyan New York.
Wait, they lit two more?
Daha mı var ya?
Okay, last crate.
Oba. Nice. Ha bitmiş. Ha bitmemiş. Pış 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 pış.
Nice. Wow, really nice.
Yay, gündüz gündüz havai fişek.
Happy birthday, Lex.
Aa, doğum günü mutlu olsun dedi.
Is that you?
<laughs> Su balesi. Tat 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 tat. Ama bir yerleri tutunacağım mı artık ya, daha ne yapayım? Bana crime'la gelin. Ben de her yeri kırayım. Nasıl espri? Gençler nasıl espri? Güldünüz, itiraf edin. Bak bana crime'la gelin. Crime yani İngilizce'de crime suç demek. Bana crime'la gelin, ben de gideyim her yeri kırayım. <laughs> Ben yaşlandım, bırakacağım gençler artık ya. Yok yani hakikaten artık bu ne ya? Şuna bak, kırk kırk yedi yaşına gelmiş adamın yaptığı esprilere bakın.
Who's trying to burn down the building?
Bu ne? Kırayımmış da kırayımmış. Aman da ne komik. Tamam ben geliyorum. Aksiyon başlasın mı direkt? Aksiyon başlasın mı direkt? Dikkat. Alın bakalım bebeler. Ne oldu?
That's enough.
Azıcık elektriklenmiş gördüm sizi koçlar. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Nice. Neredesiniz? Arkamdan biri gelmesin. Finisher. Kedili finisher yok mu ya? Uuu baby. Dur, amacım ne burada? Bir yerleri söndürmek falan mı?
Still got some fires to put out.
Ha. Tamam. Şu gitti. Bu gitti. O gitti. Biri mi sıkıyor bana bir yerden? Gıdıklandım çünkü.
What was the deal with those guys? I felt like they came out of a cult.
Ne oluyor? Ha, bitmiş, tamam, görevi yapmış.
Better tell Pete about them.
Havada niye basılı kalmış ya? Merhaba. Oğlum. Mahalle yanıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Mahalle yanıyor, mahalle. Alo. Şşt. Mehmet Ali. Mehmet Ali. Mahalle yanıyor diyorum ya. Vay arkadaş. Tamam neyse, burası da bitti. Azıcık da Peter. Peter Parker ne yapıyor bakalım.
Moving on.
Hop dikkat. Ters takla rekoru kırdım. Woohoo! Peter Parker bebeğim. Nice. Spin Doctor. Hareketleri kes. Helal be Peter be. Sen bir başkasın. Güzel. Şimdi gençler, şeye gidelim. Ee, ana göreve doğru gidelim. O zaman al sana bir finisher. Oo bebeğim.
Take your place with the unworthy!
Al, al, al. Ben de o arada şunları fış fışlayayım. Finisher. Neredeyim abla acaba? Hanım abla hiç yakışıyor mu sana? Hanımsın diye vurmuyoruz ama yani saçmalıyorsun. Hop bak gene hanım. Al. Al bakayım. Nice. Fış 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 fış. Tamam. Koş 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 koş. Arkada var. Fış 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 fış. Bitti bu kadar. Easy peasy ya. Bak abla. Bak. Bana silah mı doğrulttun sen? Bana bana silah mı doğrulttun ablam? Gel. Gel seni bir öreyim ben oraya. Güzel. Tamam sizle uğraşamayacağım. Ah. Ne attı bana o? Şaka mı bu ya?
At least my suit's heat shielding still works well.
Son anda ne attı gördünüz mü? Ne oldu abla? Ne oluyor? Ses geliyor bir yerden. Ne oluyor? Aa cami. Cami. Cami değil mi bu ya? Selamünaleyküm. İmam içeride mi imam? Yaşa cami değil mi bu? Cami değil mi bu? Selamünaleyküm. Allahu Ekber. Al. Al.
Stop fighting us!
Al. Hop. Al bunu da. Al bunu da.
You ain't winning, Spider-Man!
Sen de bunu al.
Well, if it isn't the backup brigade!
Hop. Sen bana ne yapıyorsun ya? Hayır sen bana havada bunları bir fış fışlayayım. Bittiniz mi? Bittiniz mi abla? Abla sen gel. Abla değilmiş bu. Al bakayım. Al. Finisher'ım var. İlla bir finisher görmek istiyoruz diyorsunuz. Al o zaman sana havada finisher. Belini kırdım adamı. Sen de mi istiyorsun?
We gotta take him down!
Al.
Good game, guys.
Very very easy.
Same time next week?
Very very easy. Haftaya yine aynısını yapalım mı? Benim için güzel bir spor oldu diyor. Pekala tamam biz işimize gücümüze bakalım. Ve geldik. Miles'a geçiyormuş ha. Miles'ın yapması gereken bir şey var burada. Miles Morales.
We really gotta do this with the mask on?
Burayla maske, bu amcası gençler. Maske kafamızdayken mi yapacağız diyor bu işi, konuşmayı diyor.
Depends.
Relax. I'm not trying to get my ass kicked by my nephew again.
Sakin ol dostum. Ha kuzen, ha kuzenler bunlar. Kuzenim işte amcası işte. Kuzenim tarafından diyor tekrar diyor şey yapmak istemiyorum diyor. E, kovulmak istemiyorum diyor.
Your dad used to give me that exact same look.
Baban da bana aynı şekil bakardı ellam. O delici bakışlar yallah.
Kid?
Oğlum şşt, iyi misin? Kediye bakıyor Allah'ım.
Martin Lee.
Martin Lee.
Someone got him out.
I know what you're thinking, Miles.
Onu birisi aldı götürdü. Ne düşündüğünü biliyorum Miles.
This is not on you.
Ama bu, bu senin, senin suçun değil bunların hiçbiri.
We can't let him live up here.
Beyninde yaşamasına, aklında yaşamasına izin verme.
It's just another kind of prison.
It's not that easy.
Never said it was.
Bu kadar kolay değil. Ben kolay olduğunu söylemedim ki.
But sometimes you gotta push the past away so you can make room for the future.
Ama geçmişi biraz geride bırak. Gelecek için biraz daha kendine yer açarsın böylece.
That's actually why I called. Need your help getting something.
Ben buna böyle diyorum diyor.
Could get it myself, but
Yardımına ihtiyacım var. Kendim de yapardım ama
parole means Prowler's retired.
senin yapmanı istiyorum dedi.
What is it?
Neymiş görev?
Just some old tech I gotta get off the street.
Eski bir teknoloji diyor var diyor.
Stashed it by a decommissioned Roxxon lab near Central Park.
Onu diyor Central Park'tan diyor git diyor al diyor.
Yeah, I know the one. Are you really putting Prowler behind you?
Prowler'ı diyor. Bu Prowler'la bu da şey olmuştu gençler.
Behind us.
Dövüşmüştü falan. Onu ben geride bıraktım diyor. Geride bıraktık. Behind us diyor yani. Behind. Arka demek. Behind.
Forgetting something?
Bir şey mi unuttun? Ne ara çaldın sen onu ya?
How did you...
And Miles, that Lee business?
Miles. Bu Lee işi var ya.
Don't be stupid.
Aptal olma oğlum. Aptal olma koçum. Tabi tabi diyor. Tabi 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 efendim. Ve kedimle beraber uçuzinho. Yeah. Woohoo.
I'm serious, Miles. I've heard this dude can turn your brain into scrambled eggs.
Tamam onlar konuşuyor gençler. Biz şöyle hareket yapak bir iki tane. bir, iki, üç, dört, beş.
Leave it alone. Now, what else is going on? How's school?
Hop. Bir de şöyle taklalar atalım.
College? Anyone you like?
Sonra bir de combo yapabiliyor muyum?
I don't know.
Ne diyorsun?
So
Aa! Ne oluyor? Bir an dedim ki beni ödüllendiriyor herhalde dedim. Görev alanını diyor terk ediyorsun diyor. O zaman videoyu terk ediyorum. Gençler umarım hoşunuza gitmiştir. Süper bir like bekliyorum. Devamı gelsin mi? Yazın yorumlara, abone olmayı unutmayın. Cansınız var ya siz. Süpersiniz. Yorumlarınızı okuyorum. Yorum yazın. Bay bay. Bak normalde var ya burayı tekrar bu maskeyi gözlüğü takıp tekrar yapmama gerek yok. Videonun başında yapıyorum zaten. Orayı kesip sona koyabilirim. Ama yapmıyorum. Yapmıyorum bak burada değişik olsun diye.
Bana kırayım da gelin. Ben de her yeri kırayım. Nasıl espri?